YouTube'daki ilk, ilk videomuz erkek arkadaşımla çok sevdiği saçlarını makinayla kesmek. Dün kuaföre gitmiş sağ olsun. Kuaför de demeyin de berber. Neyse burayı kesersin.
Berber mi?
<laughs> Nereye gitti?
Canım o da bizim kuaförümüz yani.
Neyse.
Şöyle değil mi?
Kuaföre gitmiş. Saçını Kerimcan'ın saçı gibi yapmışlar.
Kerimcan değil, ablam öyle dedi.
Bence güzel söyledi. Sonuç olarak beğenmedim. Ben de bu olaya bir el atayım dedim. O da sağ olsun hiç. Gel.
Dursaydı daha iyi değil mi? Bak şöyle yapsak.
Değil. Beğenmedim.
Şöyle.
Git, beğenmedim.
Bak böyle çok iyi değil mi?
Ahenkle dalgalı. O kafanı eğiyorsun.
Ay, ya sen ne yapıyorsun suçlu gibi kafayı lavaboya yiyorsun ya?
<laughs> Hadi.
Bari elimize kelepçeyi de bağla da burada.
Olur hadi. Hadi nasıl yapacağım şimdi? Şöyle mi yapacağım?
Daha sen saçı kesmeyi bilmiyor, kurban olayım. Makineyi kullanmayı bilmiyor.
Dur bir dakika.
Benim kafam nasıl keseceksin?
Söyle bir dakika nasıl yap? Açtım evet.
Açtı.
Sonra şimdi açtım artık gerçek söylüyorum. Şöyle mi yapacağım? Ne bu saçı?
Ya kurban oldum.
Şöyle mi yapacağım? Söylesene.
Sarı çiğ bak şuradan tutacaksın. Şöyle ha bak şurada.
Ha, ters. Tamam ver.
Şöyle. Düz yani, o tersti.
Aşkım ya fazla keser şimdi. Neyse bir şey.
Zaten ayarlamış makine.
Ayarlamış.
Ayarlamış.
Hadi.
Çok kötü zamanlama.
Ay kesildi.
Kesiyor tabii, makine kesecek, ne yapacak başka?
Önlerini de kesiyorum. Değil mi?
Komple gidiyorsun işte.
Takıldı.
E saç çok. Aslında sen ne yap biliyor musun? Önden geriye doğru gel istersen.
Şurada. Uuu. Çok dehşet saç kesimi. Dur.
Bak şimdi şöyle tutuyorsun ya bunu. Şurada.
Tamam ver ama
Gördün mü?
gördüm.
Bak şu kadar kaldı. Küçücük kaldı.
Aa niye öyle oldu?
<laughs>
Bu kadar mı olacak saçı?
Evet.
Ya hayır ya.
E yarısı şimdi uzun, yarısı kısa mı kalacak? Ya biraz canlansın saç ya.
Aşkım çok kısa oldu. Kel aynak gibi oldun. Abo. Hmm. Kıyamam. Bir dön.
Tüm tipim.
Bütün yakışıklılığın gitti.
Ay çok iğrenç oldum ya. Çok çirkin oldum kız.
Evet. Ben senden ayrılma kararı aldım.
Allah Allah.
Ver bir.
Abi. Yok, fena olmadı.
Yani şuradan. Evet, saçın son hali bu şekilde oldu.
Çok çirkin.
yirmi gün sonra da arkadaşımızın düğünü varmış ha. Ben ne akla hizmete kestim ya. Çok çirkin oldum ya. Ne gülüyorsun lan?
Hiç.
Ne gülüyorsun oğlum?
Çok komik.
Ne gülüyorsun?
<laughs>
Niye gülüyorsun? Hani güzel olduydu?
Güzel olurdu demedim ki. Komik dedim.
Baksana. Şu tipe baksana saçlarıma.
Şurası çok komik. Şura.
Ya atırsızına dönmüşüm. Ne komik, ne biçim kestiysen artık. Arkadaşlar siz siz olun. Sakın bir anlık gafletle saçınızı maçınızı kesmeyin. Çok kötü çıkıyor sonra. Sıkıntı büyük yani. Bu nedir ya? Şimdi bir iki ay bunun uzamasını bekleyeceğim.
Bence çok güzel o.
Neyse. Bu berbat saçla sizlerin de göz zevkini bozduğum için özür dilerim. Görüşmek üzere.
Bye bye.